Çok garip. Bugüne kadar onunla tanışmadım. Onu görmedim. Ama rüyalarıma giriyor. Yani daha önce hiç böyle olmamıştım. Anlıyor musun? Bu çok tuhaf.
Bir şey söyleyebilir miyim? Çok iyisin.
Sen de çok iyisin. Biliyor musun? Dün seni ilk gördüğümde keşke ablam da senin gibi olsaydı diye düşündüm.
İşte burada. Aa, hayır hayır, bu senin. Tamam mı?
Hayır, ben çiçek satıyorum. Dilenci değilim.
Oo. Sevdim seni. Güzel. Ama bu çiçeklerle ne yapacağım ki ben, he?
Onları sevdiğin kıza verebilirsin.
Aa, tamam. Sevdiğim kız mı? <laughs> İyi de bir sürü kız var. Güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.